Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü, bugünkü videomuzda Dante the Man diye bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, başlayalım oyunumuza. Evet. Ben de ilk oynuyorum arkadaşlar. Nasıl oyun? Gidiyoruz sonra, evet. Zıplıyoruz. Adamı döveceğiz. Ay gel sen buraya. Oyunu çözdüm arkadaşlar. Evet. Elmaya ihtiyacımız yok arkadaşlar, gidelim. Arkadaşlar böyle yani oyunların devam gelmesini istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın ve diğer videolarımıza izleyebilirsiniz arkadaşlar. Güzel bir oyuna benziyor aslında ya. Yani bazı YouTuber'lar çekiyordu sanırım bunu. Enes Batur falan. Bilmiyorum ama. Siz niye geldiniz lan? Bunları kıralım. Gel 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 gel. Adamsanız gelirsiniz lan. Adamsanız gelirsiniz buraya. Oh. Al sana onu yedirtirim sana. O hareketi yedirtirim sana. Nereye gidiyorsun sen? Adamı böyle öldürdü. Şunları kıralım. Bence güzel oyuna benziyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Birinci bölümü tamamladık. İkinci bölümü yapacağız. Ne çıktı içinden? yedi yüz elli altı çıktı. Şimdi ikinci bölüme geçelim arkadaşlar. Tamam.
Bence size tavsiye ederim arkadaşlar bu oyunu. Hani yüklersiniz falan. Bu arada e, kanala abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirim tuşuna basarak bize daha kolay erişebilirsiniz. Görüşürüz arkadaşlar. Yedik seni bebek. Ben yere düştüm ya. Oo, adam güzel oynuyor. Ben öldüreceğim bunu ya. Al yeğenim sana, al al. Sen kim oluyorsun oğlum beni öldüreceksin oğlum? Sen kim beni öldürecek? Şu an mermisini harcamak istemiyorum. Aa. Bana sıkacak. Dur bekle. Öl abi yeter abi. Öl ya. Ben seni yumrukla öldüreceğim. Sana hiç mermi harcamayacağım. Burada para bulduk. Alalım ya. Sizin için aldım arkadaşlar. Yoksa almayacaktım. Sen kim lan? Gel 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 gel. Hepiniz gelin lan, hepiniz gelin. Hepiniz gelin. Üçüne birden vurdum. Adam dediğim böyle dövülür işte. Yani adam dediğim böyle dövülür. Giriş iki de tamamladık arkadaşlar. Şimdi diğer level'a gireceğiz.
Evet arkadaşlar. Diğer level'a geçtik. Ne verdik acaba? Yine iki yüz elli altın geldi. Arkadaşlar bu serinin gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Güzelmiş. Hadi abi bir deneyek bakayım bunu. Bana adam verin adam. Giriş üç. Aksiyon altın. Atılın. Aksiyona atılın. Senin ben seni ben öldürürüm. Sen kime lan, lan. Seni öldürürüm ben, öldürürüm işte. Sen kimsin lan? Sen kimsin? Sen kim köpek? Al sana kafadan. Al. Aa dur ben. Dur bekle. Oo çok güzelmiş arkadaşlar. Beğendim vallahi. Kalkana vuruyor. Bildiğin kalkana vuruyor arkadaşlar. Yani ben beğendim bunu, bence çok güzel. Ne yapacağız? Pardon. Evet arkadaşlar almayacağım tabii bunu. Başlayalım gidelim oyunumuza. Ay robota bak, korktum ha. Dövüşelim. Oo. Sen kim lan bana gülüyorsun? Bu zıplayacak bana. Hayır hayır gelme gelme. Gelme. Hayır gelme. Güzel. Zıplayacak bekle. Buraya kadar zıpladı ya. Sen kimsin lan? Sen kimsin? Sen kim lan? Sen kimsin? Arkadaşlar yukarıda inşaat var. Evet arkadaşlar açalım kasamızı. iki yüz elli altın. Güzel. Buna bakalım bir de.
Sizin için biraz daha atacağım. Videoyu bitirecektim sizin. Sırf sizin için arkadaşlar. Sizi izleyin diye. Yani siz, siz sırf sizin için arkadaşlar. Sizi kırmamak için. Akşam sekizde gidersen. Ne olmuş? Köylüler almıyor buraya. Başlayalım oyunumuza. Sabahtan beri tek vuruş ya, tek vuruş seviyorum. Sen gel. Tek vuruş. Evet arkadaşlar. Başlayalım. Sen kim köpek lan? Lan gelin lan. Lan gelin hepiniz bir dalın lan bana. Bayağı sinirlendim sana. İkisini birden ya. Canım gitti ya. Gel lan gel. Oo, bayağı kişiler şimdi. Hiç fark etmez, hepinizi de yeneceğim. Güzel. Aşağı düştüm ya, şansıma bak. Sana ben bir daha koyayım, bitti. Evet, ondan üstesinden ne geldik arkadaşlar. Buraya geçelim. Aa, düştük düştük. Gene düştük. Çıkamadım ben buraya ya. Yok, çıkacağım bu sefer. Evet. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim.
Bu taş var sandım burada. Can toplamam lazım benim. Öleceğim sanırım ya. Canım çok az arkadaşlar. Lan gördüğünüz gibi. Bak hele bana hareket yapıyor lan. Lan bu dünyada kimse bana hareket yapamaz. Gel buraya sen gel. Ay, pislik. Pisliklerden arındık. Aa, elma, sonunda elma bulduk. Canımızı biraz topladık.
Alright guys, today we're playing.
Evet arkadaşlar. Sen kim lan? Seni yedik. Şimdi bunu yemem, yemez sanası. Oo canım, canım az. Şunu bir kim gelecek, kim gelecek, gelin gelin. Hoppala. İkisini de birden arkadaşlar. Oo, bana sıkma, bana sıkma. Elini... Sen kimsin lan? Kimsin sen? Dama çıkacağım. Orada dama var. Seni aşağı gönderelim mi? Gel gel. Senin işini bitirek de onu bitireceğim şimdi. Bunu da bitirdik. Aa, aa. Tek koyuş. Bitti işi. Ne yapmam lazım şimdi benim? Başka adam kalmadı sanırım.
Arkadaşlar bir serinin de sonuna Arkadaşlar bir serinin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yani videoyu çok uzattım arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Öpüyorum arkadaşlar sizi. Bir sonraki videoya görüşürüz.